Tabii dış politika ayağına geçtiğimiz zaman da biliyorsunuz Suriye hemen sınır komşumuz. Evimizin içi sayılır. Tabii ki oradaki gelişmeler bizi direkt ve çok yakından ilgilendiriyor. Bunun üç sebebi var. Birincisi göçmenler, bizdeki sığınmacılar. Bunların güvenli dönüşlerinin sağlanması için tamamının. İkincisi PKK, PYD, YPG terör örgütünün orada bir bölge işgal etmesi, Amerikan desteğiyle işte Suriye'yi bölüp onlara da bir özel bölge verilmesi. Bunu asla Türkiye kabul edemez. Üçüncüsü de oradaki Türkmen kapasitesi, Türkmen varlığı. Türkiye için bunlar hayati önem taşımaktadır. Yani bizim gelecek sadece 10 yılımızı, 20 yılımızı değil, 100 yılımızı da bir nevi Suriye'deki gelişmeler belirleyecektir. Bunu iyi öngörmek ve burada kararlı durmak gerekiyor. Bakın İsrail ne yapıyor? İsrail Gazze'yi yerle bir etti. Yetmedi, Lübnan'ı, Hizbullah'ı bitirdi. Şimdi Suriye'ye girdi. Biz neyi bekliyoruz? Biz niye girmiyoruz Aynalaraba? Biz niye girmiyoruz Kamışlı'ya? Resulayn'a? Haseki'ye? Niye girmiyoruz biz? Münbiç'i evet, Özgür Suriye ordusu Allah razı olsun PKK, PYD'den temizliyor. Ama bizim de orada olmamız lazım. Kim ne diyecek bize bu saatten sonra? Eğer birisine bir şey diyeceklerse İsrail'e desinler, terörist İsrail'e. Terörist İsrail her gün Suriye'nin havaalanlarını, işte askeri gemilerini bombaladı en son. <clears throat> İçeriye fiili ordusunu soktu. Golan'ı kendi toprakları ilan etti. Ona bir şey diyemeyenler Türkiye'ye hiçbir şey diyemez. Ne bir Batı ülkesi, ne bir Doğu ülkesi, ne de bu coğrafyadaki herhangi bir ülke. Onun için Türkiye hiç beklememeli ve bizzat bu 30 kilometre derinliğini önce tamamıyla garanti altına almalı. Haritalar yayınlanıyor. Yeşil olan bizim biliyorsunuz kontrolümüzde olan o bölge tamamen yeşil olmalı. Ve Suriye haritasında da sarı renk asla gözükmemeli.
Bu PKK, PYD, YPG, işte Deir Zor'a da girdi biliyorsunuz Özgür Suriye Ordusu. Orayı da temizliyor PKK'lılardan. Ama işte Türkiye'nin burada artık nasıl ABD, CENTCOM, PKK'ya, PYD'ye açıktan destek veriyorsa ya da işte İsrail Dürzilere açıktan destek veriyorsa, birileri başkalarına destek veriyorsa Türkiye'de başından beri kendisiyle hareket eden Özgür Suriye Ordusu ve Suriye Milli Ordusu'na açıktan destek vermeli. Gerektiğinde kendi askerlerimiz, ordumuz da orada olmalı ve sınır hatlarımız başta olmak üzere Suriye'den terör örgütlerini, özellikle de 40 yıldır bizim düşmanımız olan PKK'nın uzantısı PYD ve YPG'yi silip atmalıyız. Bunun başka yolu yok. Bizim için şu anda en büyük tehdit bu. En büyük tehdit bu. En büyük tehdit. Üçüncüsü Türkmenler. Bakın arkadaşlar, doğru bilgi şu. Suriye'nin sadece %5'i Kürt nüfusudur. O da 1 milyon 100 bine falan tekamül eder. Türkiye, Suriye'de en az da %10-12 civarında Türkmen nüfus vardır. Hatta bunun 15 olduğunu söyleyenler de vardır. En alt tabandan alıyorum. %10 kabul ettiğimizde 2,5 milyon Türkmen vardır. Ama bu sayının 5 milyon olduğunu söyleyenler de vardır. Bugün Arapça konuştuğu için Türkmen sayılmayanları da kattığınızda bu nüfus 4-5 milyonu bulmaktadır. O halde biz Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanayız. İç barışından yanayız. Türkiye için de bu en iyisidir aslında. Türkiye'nin güvenliği açısından da. Bütünlüğünü muhafaza eden, demokrasiye geçmiş, kendi yönetimini kendi halkının oyuyla seçen Türkiye gibi bir Suriye olsun isteriz. Bu en iyisi bizim için budur aslında. Ama bu olmayacaksa ve şayet Suriye bölünecekse ya da eyaletlere ayrılacaksa, federatif bir devlet haline dönüşecekse o zaman mutlaka ama mutlaka orada bir Türkmeneli bölgesi de kurulmalıdır ve Türkiye'de bunun öncülüğünü artık açıkça yapmalıdır.